Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte imha oynayacağım. Ee, bu video beğenilirse arkadaşlar devamı gelecek. Ee, şu anda biraz oyun kalitesi düşük, kusura bakmayın. Ee, zaman geçtiğinde bunu yükselteceğim. Ee, yüksek olursa çünkü F P S düşüyor. Ee, evet orada biraz kör olduk. Ee, arkadaşlar inşallah yeni videomu beğenirsiniz. Yani bu da e, ilk videom. İlk, e, kanalımın ilk videosu. İnşallah seversiniz. Ee, hangi oyun modlarını oynamamı istiyorsanız onları da yazarsanız güzel olur. Ee, ben A gideceğim. A gidelim. Bomba ne gidiyor? Bomba mid'e gitti. Adam kesme peşinde. Şöyle bir düştü. Evet, A'da kimse yok. Şöyle çorbada alamadım. Ya isterseniz envanter videosu da çekerim arkadaşlar. Ee, merak eden arkadaşlar olabilir. Envanter videosu da çekebilirim. Tabii isterseniz. Bomba düştü. Şu, şu da düştü. Bomba bende. Şöyle kuralım. Şöyle kurduk. B tarafından gelebilir. Şöyle tutalım. Geldi bile. Ee, A W P oynayacağım. Biraz F P S düşük ama İnşallah vurabilirim. Şöyle baktığımda şuraya çorba tarafından adam gel, bir çekil lan. Lan çekil. Oha. Lan amına. Ya arkadaşlar ara sıra dönüyor. Ben bombayı kurayım abi. Gideyim.
Var. Sen ne yapıyorsun? Adamla se- sevişiyor musun anasını satayım? Ah ananı. Yeşil olsun. Şunu da bir al şurayı bir. Heh. M P beş çekeceğiz bakalım. Şöyle bakalım şuraya, adam yok. Girelim hemen. Bir adam gördüm hatta. Evet. Bir A K çekelim. Ben çorba tarafına gideceğim. Adamları oradan arkalamaya çalışacağım. Arkalayabiliriz. Şöyle bir düştü. Çorbada bir kör oldum abi. <clears throat> Videoyu beğendiyseniz de bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açacağım flash'ı. Gidelim. Hop. Ne boktan silahmış lan. Geliyor. Adam adam yok. Şuraya bakıyor. Ya mal, sıkma etrafa. Hocam. Ee, lan oğlum oynayamıyorum lan videoda olduğum için. Arkadaşlar normalde böyle oynamıyorum. Daha iyi oynuyorum ama nedense bugün oynayamıyorum videoda. Şöyle kırık kırık bakayım. Flash geldi. Bunlar şurada olabilir mi? Yok, orada da değil. Şöyle şu tarafa sislemişler. Oha! Ağzıma girdi sandım lan. Yalnız sesini duydum. Evet. Arkaladı. Pompalı candır. Yine çorba gideceğim.
Şöyle seni alalım kankam. Şu taraftan adam gelmiyor. Güzel. Seni de bıçaklarsak güzel olur. Gel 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 gel. Hop, bu kadar. Güzel. dört üç oldu. Bu eline pompalı oynayacağım. Yeni adam var. Şuradan da gideyim. Seni piç. Seni piç. Ha, bu el A'ya gideceğim. A K, A K çekeyim. Şöyle A gideyim ben. Adamlar yine B'ye gidiyor. Ya aldım da beş canım kaldı. Ah. Çok güzel. Şöyle A gideceğim. Yine. Şuradan bir pusacağım. Yerimi bak belli ettiysen seni. Bizim takım yine gördüğünüz gibi batıyor. dört mid mi var? iki ve beş kaldık lan. Ama ben arkayı tutayım ben. Geliyor biri. Allah malları ya. Abi. Arka tutayım dedim. Mallar bombayın yanında durmamışlar. Bombaya annem baksın o zaman.
Aha. Kanka seni alacağım. Seni alayım. Şu an iki kişi geliyor. Tamam. Sonunda be bir el aldık. Vermeyelim bunlara ya. Arkadaşlar rekabet videosu da gelecek. Aa, neyse smoke atmayayım oraya. Smoke atacaktım, vazgeçtim. Bomba geldi. Yok flashmış. Dur şey geliyor. Ben oradasın. Abi arkalı da ama böyle şey olmaz. Alacağız da. Takım. Dört kişiye düştük. Hadi be takım. İlk eller e, oynayamadım. Şöyle baktığımızda birisi yok. On. Ar- arkalayacağım onları. Şöyle adam yok. Adam aha var, gördüm. Kardeşim götünü gördüm, geliyorum. Şu bir. Ver kanka. Geliyorum. Yes. Sonunda. Hadi be. Bu video on beş dakika oldu lan. Kaç vurdum? Güzeldi maç. Ee, bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.